Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm sekizdeyiz. Ee, hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce like tıklayıp abone bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, şimdi ben bu havuzu bitirdim. Hemen göstereyim. Havuzu görmüş olduğunuz gibi havuz bitti. İçini göstereyim, zaten önemli olanı içi. Şöyle havuzun içi görmüş olduğunuz gibi bitti. Ee, komple camdan yaptım. Hadi gelin buranın bir filigramını alalım. Let's go.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Tamam. Ee, burası bir tık sanki kötü duruyor gibi olabilir burayı gördükten sonra ama ya alçak ya, bir şey olmaz. Böyle giriyorsunuz abi. Bir blok aslında, çok değil. Böyle yapıyorsunuz. Çıkıyorsunuz, ondan sonra hop ya diyorsunuz. Yeter diyorsunuz. Şu, şu yüksekten bir atlayasım geldi diyorsunuz. Çünkü ben malım diyorsunuz. Çıkıyorsun, çıkıyorsun. Buradan bak. Hop, hop, hoppa. Sonra kafa üstü çakılıyorsun. Kafanı kırıyorsun. Zaten Minecraft serverında single player oynuyorum. Tek kişiyim. Ölürsem hiç kimse de zaten beni görmez. O, bu arada kesinlikle öldüm mü geri doğmuyoruz. Kimseye söylemeyin onu. Sadece biz biliyoruz. O ne ya? O neydi lan? Neyse, bir stek yün mü? Warden olabilir mi? Lan yok, Warden değil, zombi. Korktum. bir on dokuz oynuyoruz. Warden olabilir abi. Tabi bu kadar derinlikte olmaz da bu su zombisi. Bundan bir şey olmaz. Senin yerler burada. Şöyle kıralım bunları. Hop. O iyi uzamış ha yalnız.
Bir tane oradan suya düştü, onu da alacağız. Aa, tam olmamış kırdım. Ver abi bunu da. Bir dakika, o bu da altta kim? Yok lan. Aa, değişik balıklar var diyecektim de yok, normal balıkmış. Tamam. Bu arada daha yeni yıkandım. Dalin korkuyor. Bıcı bıcı yaparım. Dalinle mis gibi kokarım. Onu bir Recep İvedik haline çevirmişler ya. Onu bir görebilir miyiz ya? Çok güzel.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Bölüm ne mi yapacağız? Tabii ki de bölüm... Ne yapacağız lan biz bölüm? Her neyse, yapacak bir şey buluruz. En kötü tarlayı geliştiririz. Oo, bir dakika. Güzel fikir aslında. Kötü değil. Toprak. Tamam. Kovamız da var zaten. Kovaya ihtiyaç yok ya. Kovamız da var yani gene de. Tamam. O zaman bu bölüm tarlayı geliştiriyoruz. Hemen başlığı ayarladık, tamam. Ama önce size ben bir yemek vereyim. Bak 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 nasıl geliyorlar hemen. Siz çiftleşin bol bol. Siz yemek yeter ki çiftleşin. Yeter ki şey yapın, ben size rüşvet vereyim karşılığında. Benim isteğim bu yani. Bakayım ben ye. Var mı yemeğin? Siz veletsiniz, yemeseniz de olur. Tamam. O zaman yemlerinizi kırpalım. Bunlar abi burada çim yok. Aa bak iki tane olmuş. Ondan dolayı bunları sürekli benim saman vermem lazım. O yüzden de bu tarla bize yetmiyor. Burada kollarımı keşke sıvasaydım ama daha yeni banyo yaptığım aklıma geldi. Hasta olmak istemiyorum. Ciddi hasta olmak istemiyorum yani. Hasta olduğumda video çekemiyorum. Sıkıntı o. Harbi ki okula gitmemek ben yani. Güzel şeyler. Her neyse. Bu arada ben bir şey söylemeyi unuttum. Videoma yorum yapanların yorumlarını ekrana alıyorum. Şurası mı oluyor? Yok, şurası oluyor sanırım. Her neyse, tersten çevirirsiniz. Tam şurasına, tam şuraya e, yoruma ekleyebilir miyiz? Matematik e, zeka yok. Neydi bir dakika. Yorumu hatırlamaya çalışıyorum. yedinci bölümdeki matematik zekanı derslerde de kullansan demiş. <laughs> Kim dediğini çok iyi biliyoruz.
Vallahi güzel bir yorum yapmış. O şey yedinci bölümü izlemediyseniz burada izleyin. Orada bir şey yapmıştım. Ee, matematik hesaplaması yapıyordum şurada. Recep İvedik'in <laughs> yapıyor ya. Onu koymuştum. Güzel bir edit olmuştu yani o. O- Oraya arkadaş yapıştırmış cevabını. yedinci bölümün videosunu altıncı bölüme yazmış. Nedeni ise şu. E, yorumlar ben video yayınladığımda kapanıyor. Niye bilmiyorum. Yorumlar kapanıyor. Benim YouTube stüdyoya girip onu ayrı bir şekilde açmam lazım. Bazen açmayı unutuyorum, açmıyorum falan. Açmayı genelde unutuyorum yani. Yoksa açarım. Onu da bilin. Bir dakika, daha toprak varmış ki. Biz o zaman var ya bu tarlanın anasını ağlatırız. Let's go. Ama gelmişken bir çapa yapsak güzel olur. Yağmur yağıyor. Yağsın yağsın. Şunlar daha iyi büyür. Yok abi yağmasın ya. Yağmur yağdığında çünkü çok F P S düşüşü oluyor. O bir. İkincisi çok yüksek ses oluyor. Şu anda bağırmak zorunda kalıyorum yağmur yüzünden. F P S'im düşüyor. yirmi iki F P S, yirmi F P S oynuyorum. Tamam, yirmi altıya yükle-, yükseldi. Çok yükseldi. Bir dakika abim, dümdüz toprağa baksak kaç F P S'im? otuz bir mi? Video kaydındayken böyle, video kaydını kapatınca da elli yedi F P S'lere falan çıkıyor. Ama çok da sabit değil yani F P S'im. Nereye koydum lan ben onu? Neyse zaten ekin yok orada. Bunlar güzel güzel büyüsün. Bu arada üzerlerine teker teker tükürmek gerekiyormuş. Bir arkadaşımız da yoruma öyle yazmış. Ee, tarlanın hızlı uzamasını istiyorsan üzerine teker teker tükür diye. O yüzden şimdiden hatta başlayayım ki ben toprakları koyarken de şey yapsın. Pu. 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 Dur şuna tüküreyim de bir anda hızlı uzasın. Dur şöyle. Puh. Tamam. Her neyse. Ne kadar böyle havalı konuşuyorum değil mi böyle? Ee, ben editörüm amına koyayım sizden. Siz bilmezsiniz amına koyayım, ben editörüm. Editin E'sinden anlamıyorum desem. Yalan söylüyor olurum. Editim idare eder. Çok kötü değil ama diğer editing yapan insanlara baktığımda kendi editimi çok sevmeye başladım.
Şey, şurayla birleştirelim. Bu arada filtre ekleyeyim mi sizce? Bir o filtreyi bir ekleyebilir miyiz şu anda? Bir saniye hatta. Toprak var mı bak? Denize bakın, bir de çimin rengine bakın. Şöyle yapayım. Ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda size değişik görünüyordur. Sizce böyle mi olsun oyun yoksa geri başlayalım? Böyle mi? Ee, yani filtre ekleyeyim mi? Filtre eklediğimde daha güzel bir görüntü elde ediyorum. Ama filtreli de değişik geliyor bana. Abicim o farklı bir balık türü değil mi lan? Geber. Yok lan. Tropikmiş. Ha. Tamam işte tropik. Aa. Bu bölümde bir şey daha yapacağım ama çıksana. Bu bölümde çok güzel bir şey daha yapacağım. Onu da söyleyelim. Ya da onu bir sonraki bölüme erteleyelim. Hatta video kısa olursa onu da yaparız ya. Aynen onu da yapalım. Tarla zaten basit iş baksana. Ama video on dakika olmuş da bir şey olmaz. yirmi olsun. Evet, tarlamız da yavaş yavaş bitiyor. Bu arada diğer bölüm için acayip iyi bir fikir var aklımda. Onu diğer bölüm görürsünüz. Onu söylemeyeceğim. Onu diğer bölüm görürsünüz. Acayip güzel bakın. Gene denizle ilgili bir şey ama neyse. Zaten çoğunuz anlamış olması lazım şu anda. Spoiler daha vereyim mi? Ya da yok, vermeyeceğim. Bu arada benim bu yünleri de kullanmam lazım. Bildiğiniz üzere yünlerle de ilgili bir güzel projemiz vardı. Onu da yapalım. Hatta diğer bölüm her şeyi yapacağız. Şunu da koyup şöyle kıralım, denize gitsin. Tamam. Acayip büyük oldu bu arada tarla. Güzel. Abim şey aklıma geliyor ya. Ben Minecraft'ta artık kaç blok bilmiyorum. üç yüz blok mu dört yüz blok falan tarla yapmıştım. Ciddiyim bak. O kadar büyük bir tarla yapmıştım ki. Tarla yolu yapmıştım bildiğiniz yani. Bildiğin tarlanın içinden geçip gidiyordum. Ama çok güzeldi. Artık şey tarladan e, ekim falan almıyordum. Buğdayları falan almıyordum. Ondan nedeni zaten yeterli yani, anladın mı? Artık buğdaylar birikmiş. Hayvanları şey yolda bulduğum koyunlara falan yediriyordum yani o derece bak. Buğdaylarım çok geldi artık. Tohumlarım da aynı. Ekmemeye başladım. Ondan sonra da zaten buğdaysız kalmıştım. Seriyi de ondan dolayı oynamayı bırakmıştım.
Ama onu normal Minecraft'ta yapmamıştım. Ee, çakma Minecraft'lar var ya. Onlarda yapmıştım. Normal Minecraft'ta değildi. Ama ha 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 bu yani. Oyunun şeyi aynı. Aa, kırılmaya değildi. Gerçi onun canı az zaten de. Bu arada green screen e, bakın size soru soruyorum artık, şunların cevabını verin, çıldıracağım. Green screen sizce güzel mi? Bana söyleyin bunu. Çok karmaşık oldu. Bir dakika. Diğer bölüm yapacağım şey için bu arada benim oduna ihtiyacım var. Onu da söyleyeyim yani. Taştan iki tane de çapa. Tamam. Tabi diğer bölüm taştan iki tane çapa yapmayacağım. Akşam olana kadar ben bu videoyu bitiririm. Ben bir alayım. Her neyse. Akşam olana kadar bitirmek zorundayım. Zombiler saldırır. Suyun, suyun altındakiler zaten sıkıntı. Onun dışında bir şey olmaz da. Adıyla bilinir. Görülmez, görmesi çok zordur. Adı Creeper'dır. Minecraft'ta yanlışlıkla getirilmiştir. Lanet olası şey domuz olan pislikten getirilmiştir. Hayır hayır hayır. Şu an çıksalar var ya ağzıma sıçarlar. Şu an çıkabiliyorlar, yanmıyorlar. Ay! Hadi. Creeper gelmesin. Zombi gene sıkıntılı değil bak. Yemin ederim. Creeper daha sıkıntılı. Tarlayı alırsa götürürse var ya. Yeter. Bu kadar da büyük yapmanın bir anlamı yokmuş diyecektim de neyse, tohumları bulduk yerleştiririz. Çit yapmadık bu arada. Çit yapmayacağım. Köşelerden daha iyi su alır. Bayağı salladım. Ee, şöyle gidelim. Koyunlara da son bir haline bakacağım. Koyunlar çünkü çok merak ediyorum. Ee, iki tane demir varmış burada. Salla ya.
Baktığımızda gerçekten koyunlarımız iyi. Ee, diğer bölüm çok güzel olacak. Hem o aklımdaki planı yapacağım hem de yünlerle olan aklımdaki diğer planı yapacağım. <laughs> Şu koyunlar zaten yıllardır burada diyebiliriz. Benim planım için bekliyorlar. Her neyse. Umarım e, videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Videoyu beğen. Hemen. Çabuk ol.